Kumuşoğlu İnşaat'ın sunduğu şehir mimarisi devam ediyor.
Şehir mimarisinin birbirinden değerli izleyicileri. Bizler ekran başında sizlerin yanına geliyoruz biliyorsunuz. Sizler de buraya stüdyoya geliyorsunuz ve hoş geliyorsunuz, sefalar getiriyorsunuz. Aksoy İnşaat şu anda neredeyse inşaatını bitirmek üzere. Buraya Adem Aksoy beyefendiyi zorla getirdik. Çok özledik kendisini. <laughs> İpek Tanrıyar da aynı şekilde. Ay dedik, hoş geldiniz Adem Bey.
Evet ya, 4-5 hafta ara verdi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu sefer böyle oldu yani.
Evet, doğru, doğru.
Evet, o çünkü başında durdunuz değil mi?
Uzadı değil mi?
Orada böyle bütün detayları.
Bir de yurt dışı vardı benim.
Hı hı.
Onun için biraz da inşaatı hızlı gittiği için mecburuz orada durma.
Tabii.
Onun için ara biraz uzadı.
Ne durumda şu anda?
%90'ı bitti.
Bitti. Aa, ne kadar güzel.
Şu anda havuz, işte sauna, hamam, diğer sosyal tesislerin inşaatı devam ediyor. Bloklar neredeyse bitmek üzere.
Bütün detaylarıyla.
Tabii yani ondan sonra şeye başlıyoruz, peyzaja. Yani Mayıs sonunda hiçbir şey kalmıyor.
Peyzaj kaldı. Oh.
Kesin herkes istediği tarihte, Mayıs'tan sonra istediği tarihte gelip oturabilecek.
Yerlerini şimdiden hazırlasınlar, tatil zamanlarını ayarlasınlar.
Evet, evet. Hı hı. Yani biz verdiğimiz sözü yerine getiriyoruz. Mayıs sonu demiştik ya, onu gerçekten Mayıs sonunda tam oturacak hale eksiksiz getiriyoruz.
Didim'de, Akbük'te muhteşem bir beldede harika bir projeyle buluşturuyor sizi Adem Aksoy projesiyle. 0256 856 49 39 0532 452 41 40 bu numaralardan şu anda ekranlarınızda izlediğiniz bu güzel evlerden birine sahip olabileceksiniz. Ve komşularınızdan biri de burada bizim yanımızda İpek Tanrıyar hanımefendi. İpekciğim hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Ne mutlu, bu hafta sonu yine kavuştuk. Adem Bey'in de aramızda olması tabii bizi çok sevindiriyor.
<laughs> Evet.
Özlüyoruz çünkü kendisini.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sürekli telefonlaşsak da onun burada olması tabii ki projeyi kendi anlatması çok daha bence <clears throat> önemli. Çünkü ben her hafta anlatıyorum anlatıyorum. Galiba kimse bana inanmıyor.
Yok, hayır, gayet güzel.
<laughs>
Yani senin anlatımını insanlar çok seviyor.
İnanmazlar mı canım, sen yerinde.
Ama ben
Eylemle birlikte gerçekten ama. Yani çok hoşlarına gidiyor.
zaten şey yapmıyorum. Hani olmayan bir şey anlatmıyorum.
Yani doğru.
Hissettiğimi söylüyorum Adem Bey.
<clears throat> Ama ara sıra da benim gelmem daha iyi oluyor.
Gerçekten. Evet, kesinlikle. Proje o kadar güzel ki, o kadar iyi düşünülmüş.
Daha iyi oluyor.
Detaylarıyla insanı böyle evet ya ben burada oturmalıyım dedirten o kadar önemli ve güzel bir proje ki ben hiç düşünmeden zaten bir 2+1 sahibi oldum. Çok şükür. Ve çok içime sindi gerçekten. Projenin denize yakınlığı, işte Adem Bey'in evet şurada da şu olsun, burada da bu olsun, yani ihtiyaçların, <clears throat> orada yaşayan insanların ihtiyaçlarının o kadar farkında ki tabii bütün ekiple beraber bütün o ihtiyaçlar, bütün o eksikliklerin hepsi önemli detaylara yansıyor. Bu anlamda ben projeye hani 10 üzerinden gerçekten 10 veririm yani.
Doğa evleri.
Bitsin.
Bitsin.
<laughs>
<laughs> Acele etme.
Acele etme, bitsin.
Ya Adem Bey'in mütevaziliği her yerden anlaşılıyor gördüğünüz gibi ama mütevazi olmasına gerek yok çünkü biz yerinde gidip gördük, gezdik.
Belki 11'e çıkar. Evet.
O çok güzel manzarası, panoramik manzarası, denizi, ormanı bir arada, çok güzel havasıyla, bu projenin de çok şıklığıyla pırıl pırıl parlıyor adeta.
Evet. Gerçekten, gerçekten çok güzel oldu. Biz işte burada canlı yayına çıktığımızda insanları televizyonda izledikleri zaman canlı olarak görmelerini de istiyoruz biliyorsunuz. Onlardan birkaç tanesi geldi bu hafta.
Hı hı.
Her hafta geliyor zaten de. İki tane verdim ben onlara. Birisi Eda kızımız. Ödeme planı biraz zorladı.
Hı hı.
Ama onun bütçesine uygun hale getirdim.
Ay ne güzel.
Nasıl sevindi?
Tabii.
Gitti. Yani 24 ay vade yaptım.
Hı hı.
Ama Mayıs ayında gel otur. Ev senin dedim. Yani borcun bitmesini beklemeyecek.
Oh, hem oturacak.
Mayıs sonunda biz herkese aynı eşit şekilde vadeli de alsa, peşin de alsa herkes evine oturacak. O sözü verdik.
İsterse kiraya da verebilir mi Adem Bey?
Tabii tabii. Zaten biz o sözü verdik insanlara. Yani bazıları yatırım amaçlı alıyor. Bazıları gelemiyor işinin nedeniyle. Bize haber verdikleri takdirde onların evlerini biz kiraya veriyoruz. Gayet güzel bir getirisi oluyor.
Hı hı.
Ödemelerde de onlara yardımcı oluyor. Onları biz hep izah ettik. Çok da memnunlar bu konuda.
Şu anda bir kampanyamız var, ondan da söz edelim isterseniz.
Yani bizim şimdi şu anda beyaz eşya olayını biliyorsunuz.
Hı hı.
Başından bu yana hep söylüyoruz. O zaten bitene kadar devam edecek. Artı
Beyaz eşyalar hediye.
hediye. Artı dikkat ettiyseniz biz yayına ilk çıktığımız gün daha öncesi çıkmadan fiyatlarımız aynıydı ve peşin alımlarda %10 indirimimiz vardı.
Hı hı.
Hala devam ediyor. Yani bitene kadar, son daire bitene kadar fiyat değişikliği olmayacak bizde. Bu kesin garanti. Zaten çok az kaldı. Onun için yani biz illa peşin olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi insan geliyor bütçesine göre almak istiyor. Biz de onların ev sahibi olabilme adına elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Onlar mutlu, biz mutlu. Problem yok. Yarın bittiği zaman da çok güzel ilişkiler içinde komşu olarak, dost olarak ilişkilerimiz sürecek.
Fiyatları öğrenelim, sonra detaylara geçelim.
Tabii şimdi bizim 1+1'lerimiz 43.500 53.000 euro arasında değişiyor.
43.000 euro ile 53.000 euro arasında değişiyor.
Evet, 53.000 euro arasında değişiyor. Peşin alımlarda %10 indirimimiz var.
%10.
Bütün daireler için.
Hı hı.
2+1'lerimiz ise 99.000 euro. 3+1'lerimiz 84 ile 109.000 euro arasında değişiyor. 84.000 109 arasında niye 3+1 farkı var derseniz İpek Hanım da onu hep izah ediyor. Arka daireler o 84 olanlar. Ama deniz görmüyor anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Balkondan oturduğu zaman full manzara ayağının altında. O farktan dolayı. Yoksa metrekaresi o arka daire dediğimizin önden daha büyük.
Hı.
Ama biz insanlar geldiği zaman hangisini tercih ediyorsa Onu veriyoruz.
O da bir yeşilliğe de bakıyor ayrıca.
Yani yeşilliğe bakıyor, işte ormana dediğiniz gibi.
Hı hı.
Balkona oturduğu zaman rahatlıkla denizi görebiliyor. O manada sıkıntı yok.
Arka tarafı da tercih edenler var yani, değil mi?
Var tabii ki. Yani insan biliyorsunuz zevkler farklı. Her kes aynı şeyi beğenecek veya işte rengi beğenecek veya daireyi beğenecek diye bir şey yok.
Hı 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 hı.
Onun için
Bir de orada başka bir fırsat da var.
her kesime hitap ediyor.
Yani biraz daha düşük fiyatlar.
Hı hı.
Yani aynı şartlara zaten sahip orada.
Tabii.
Hı hı.
Arkaya da düşse hem ormana bakıyor hem denize bakıyor ama aynı şartların hepsinden yararlanıyor.
Ama hepsi denizi görüyor.
Evet.
Yani deniz görmeyen dairemiz yok bizim arka cephede olsa.
Yok. Ama ön taraf bir başka yani Adem Bey, söyleyeyim.
Biz ya ön taraf tabii oturduğunuz zaman salondan, mutfaktan, yatak odasından nerede olursanız olun her yerden görüyorsunuz.
Her yerden. Evet. Ayağının altında uzandığın yerden.
Evet, görüyorsunuz. Biz zaten Aksoy İnşaat olarak 20 senedir oradayız. Yaptığımız evler deniz görmezse biz oraya ev yapmıyoruz. <laughs> Ama gerçekten.
<laughs>
Ben de dedim ki Didim'de oturacaksam, Akbük'te oturacaksam deniz görmeyen evi ben neyleyim dedim yani.
Yani doğru söylüyorsun ama doğru. Yani olması gerekiyor. Burası büyük şehir değil. Deniz olan sahil beldesi. Böyle bir yerden ev alıyorsanız muhakkak deniz manzarasını aldığınız yer görmek zorunda. Yoksa o zaman büyük şehirden alın.
Evet, ne farkı var ki?
Değil mi? Yani.
Denize de çok yakın zaten. Hani güzel bir kumsalı var önünde.
Çok.
Çok.
Güzel iskeleleri var.
11 kilometrelik bir sahil şeridi var. Yani deniz zaten muhteşem, pırıl pırıl kum. Havası çok güzel. Hani nem yok, rahatsız olmuyorsun, öyle yapış yapış olmuyorsun, sıkılmıyorsun.
Evet. O kadar önemli ki biliyorsun.
Evet yani çünkü o hava insanın ruhunu...
Elbise giyemezsin, saçını yapamazsın, makyaj yapamazsın, her şey akar.
Aynen öyle.
<laughs> Üstüne yapışır o nemden.
Evet.
Nefes alamaz insan böyle. Orada öyle bir şey yok.
Yani bizde oluyor. Bir hafta falan oluyor. Çok aşırı bir sıcaklar oluyor. Yani bir sezon boyunca bir hafta bir sıkıntı oluyor ama diğer yerlere göre o bir hafta yine sıkıntı sayılmaz.
Dünyanın her yerinde o kadar sıcakta muhakkak oluyor.
Onun için hakikaten havası çok güzel. Şu anda bile güzel.
Yaşam nasıl orada?
Yaşam gayet güzel. Biz mutluyuz. Yani insanları da onun için davet ediyoruz. Gerçekten.
Sizin mutluluğunuz yansıyor zaten Adem Bey her seferinde. Ben özellikle soruyorum ki ekran başındakiler, sizi yakından tanımayanlar, bilmeyenler, yeni ekranları başına şu anda geçenler, bizi izleyenler de bilsinler istiyorum Didim'i, Akbük'ü ve sizin projeniz insanların hayatına neler katacak.
Bu sene <laughs> evet, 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 evet. Yani katmaz mı? Çünkü hakikaten yeşille mavi bir arada. İşte oksijen de bol olunca <clears throat> beldede çok güzel bir konumda. İşte günübirlik tarihi, turistik yerlere gidip gelme imkanı var. Yaşam ucuz. İşte 3 tane pazarımız kuruluyor haftanın belirli günlerinde.
Organik pazarlar.
Yani gerçekten diğer beldelere göre, sahillere göre Akbük biraz ucuz bana göre ve istediğinde bulabiliyor.
Hı hı.
Bütün şeyler, alışveriş marketleri mevcut. Kim ne istiyorsa, nereden almak istiyorsa hepsi var. Yani sağlık ocağımız var, okulumuz var.
Hiçbir problemimiz yok. Yaşamla ilgili sahilimiz zaten çok geniş. İpek Hanım hep söylüyor. 11-12 kilometre uzunluğunda sahilimiz var.
Siz bugün Bodrum'dan mı geldiniz, İzmir'den mi geldiniz Adem Bey?
Ben dün İzmir'e geçmiştim. İşim vardı. Bu ev verdiğim insanları onları havalanına bıraktım.
Hı hı.
Geri dönmedim. Otelde kaldım. Sabah İzmir'den buraya geldim.
Evet. Niye sordum? Çünkü hani her yere o kadar yakın ki Bodrum'dan da ulaşım çok yakın, kolay.
Tabii. Tabii.
İzmir'den de öyle, o yüzden sordum.
Evet.
İki seçenek var burada havaalanı kullanırken. O da hoş bir şey.
Tabii yani
Yani oradaki saatler uymuyorsa İzmir'den gelebiliyor kişiler ya da Bodrum'dan gidebiliyorlar.
evet. Yani artık o kendi bulunduğu yerde nerede bilet bulabiliyorsa, uçak varsa ona göre hareket ediyor.
Burada yurt dışından gelenler için de kolay.
Onlar için kolay. Zaten bize haber verdikleri zaman biz onları alıyoruz. Gelenleri fark etmiyor.
Transferlerini siz sağlıyorsunuz.
Tabii biz karşılıyoruz. İster İzmir'den ister Bodrum'dan gelsin. Bizim için fark etmiyor. Onları karşılıyoruz. Birkaç tane vardı işte bu hafta. Onların karşılamasını yaptık, ağırladık misafir olarak balıklarını yedirdik, evlerini verdik.
Oh, hayırlı uğurlu olsun.
Havalanına kadar götürüp teslim ettik.
Şu anda da bizi izliyorlardır.
<laughs> Zaten evet, zaten sayı gerçekten çok az kaldı.
Onlara selamlar, sevgiler gönderelim.
Ya ben zannetmiyorum Nisan sonuna kadar bizde ev kalsın. Gerçek ama bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Zaten 48 daire vardı.
Yani az bizim butik proje biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi öbür üçüncü projemizin çalışmaları var. Birkaç alternatif var. O netleşmeden onu açıklamamız doğru değil. Netleştiği anda onu da duyuracağız.
Ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz, sade bir hayat yaşamak istiyorum. Şehrin stresinden sıkıldım, bıktım. Artık işte değerlerimizin yaşandığı, hani ona özlem duyuyoruz ya, artık hani bir merhabayı artık birbirimize eksik, yani hani çok görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla üst komşumuzu tanımıyoruz. Sokakta giderken aman oradan kapkaççı mı gelecek, buradan hırsız mı gelecek, aman arabama biner binmez hemen otomatikleri kapatayım, kilitleyeyim arabamı. Bu bir panik durumu. Burada Didim'de, Akbük'te böyle bir şey yok efendim. Sade bir hayat, keyifli bir hayat, değerlerin korunduğu bir hayat var Didim'de, Akbük'te.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Onun için davet ediyoruz. Biz de <clears throat> 20 senedir orada inşaatımızın yapmamızın nedeni orayı çok sevdiğimiz için. Yani gerçekten insanlar geldiği zaman da hem proje hem belde olarak çok beğeniyorlar. Yani satış o manada kolay oluyor.
Her yaş grubuna hitap eden bir bölge Didim Akbük. Dediğiniz gibi Bodrum'a çok yakın, yaş grubu biraz daha hani gençler, biraz daha orta yaşlılar için hakikaten istediği yere gidebileceği arabasıyla,
Evet, evet. Evet. Gençler biraz şey arıyor, eğlence arıyor.
değil mi?
O da Didim'e, Bodrum'a gidebiliyor. Çünkü çok yakın olduğu için o sıkıntı yok.
Yakın.
Zaten Akbük'te bayağı gelişti.
Evet, cıvıl cıvıl oluyor yazın zaten.
O eksikler de gideriliyor. Yani bu yıldan itibaren zaten yazın 60-70 bin kişi oluyor nüfus. Eksikler de gideriliyor. Gayet güzel yaşam.
Didim'de, Akbük'te öyle bir proje ki 10 yıl garantisi var, yapısal garantisi var. Diğer kullanılan malzemelerin de 5 yıllık garantisi var. Kullanışlı terasları, balkonları, panoramik bir manzarası, oksijen deposu adeta Didim Akbük'te Deniz terapisini gerçekleştirebileceğiniz ve çocuklarınızı rahat rahat büyütebileceğiniz o değerlerin, hani Türklüğümüzün, o komşuluk ilişkilerinin, sıcaklığın, samimiyetin yaşandığı bir belde Akbük beldesi. Orada da doğa evleri tam adına yaraşır bir proje var ki Adem Aksoy bunu burada ev sahibi olmak isteyen herkesi ev sahibi yapmaya kararlı, değil mi?
Yani ona gücümüz yetmez herkese ev sahibi yapma da.
Fiyatlardan da söz ediyorduk.
Biz yani tabii biz evet yani biz elimizden geldiğince yaptığımız inşaatta tabii ki yardımcı olacağız.
Ama devam edeceksiniz Aksoy İnşaat. Burada da var şu anda. Bizi izleyenlerden birileri de şanslı.
O manada sıkıntı yok. Ben fiyatlarda kalmıştım herhalde.
Evet. Bir de metrekareleri de böyle belirtelim.
Şimdi söyleyeyim. 1 artı 1'ler 71 metrekare. 43.500 ile 53.000 euro arasında değişiyor. 2 artı 1'lerimiz 100-110 metrekare. O da değişik. İşte bahçe dubleksi, çatı dubleksi arasında fark var. Onlar da 99.000 euro. 3 artı 1'lerimiz de 84 ile 109.000 euro arasında değişiyor. Ben demin söyledim. Arka daireler 135 metre, ön cepheler 125. Biraz daha büyük arka dairelerimiz. Bunlar da biliyorsunuz peşin alımlarda %10 indirimimiz var. İsterlerse vadeli almak, yani vadeli alma olayını düşünürlerse bunu hep söylüyoruz.
Şirket bünyesinde
%30 peşinle 24 ay vade yapıyoruz.
24 ay şirket bünyesinde.
Arzu ederlerse banka kredisi her zaman hangi bankadan istiyorlarsa, Didim'de 11 banka var, 11'de kredi veriyor. Yurt dışındaki vatandaşlara %50'sini ödüyor. Yurt içindekilere %75'ini ödüyor. Yani miktarın, ekspertizin belirlediği rakam %50'sini ödüyor. Euro bazında. Onlar yurt dışında olduğu için maaşlarına göre hareket ediyorlar ve faizleri bayağı düştü. Yani insanlara bence tercih etmeli. Faiz olayı, banka olayı biraz ürkütüyor. Bize siz yapın diyorlar ama bence ürkmemeleri lazım. Niye? Zaten ödeyecekleri oraya vade farkı, faiz, evin değeri onu çok fazlasıyla kapatacak. Anlatabiliyor muyum?
Bu bir fırsat aslında. Bu fırsatı değerlendirmek lazım.
Fırsat. Yani değerlendirsinler. Şu anda gerçekten çok düştü. Ama derlerse işte şirket bünyesinde biz de %30'unu peşin almak kaydıyla 24 ay vade yapıyoruz.
Aynı zamanda da siz satış sonrası hizmette de devam ediyorsunuz. Böyle bir biriminiz de var.
Evet.
Kiralama işlemleri yaptırabiliyorsunuz ve kiralar da yüksek.
Tabii. Hı-hı.
Yani günlük kiralar çok yüksek.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. 1 artı 1'ler 100-125 TL civarında, 2 artı 1 ve 3 artı 1'ler 200 TL civarında sezonda onlara bir katkı sağlayacak günlük olarak. Az para değil.
Çok.
Yani 2-3 ay verdiğini düşünürsek ödemelerine bayağı katkıda bulunur.
Harika.
Onun için gelmedikleri dönemi kullanabilirler bu manada kiraya vermek kaydıyla. Biz de onlara yardımcıyız.
Şimdi geçen gün verdiğimiz insan işte dedi ki ben bu sene gelemeyeceğim.
Hı hı.
Ama kiraya tabii bizim görevimiz o. Size hizmet. Hay hay dedik. Tabii ki yaparız. Yani bu manada bir sıkıntı yok. Bunda bizim bir beklentimiz de yok. Ama insanlara madem ki ev veriyoruz, oraya sahip çıkıyoruz. Onlara destek vermek zorundayız. Onlar da güveniyorlar sağ olsun. Onların güvenme olayını da biz boşa çıkarmayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Yalnız geçen ev verdiğimiz insanlar İsviçre'den geldi. Dediler İpek Hanım söz verdi, açılış varmış işte kuzu falan.
Evet.
Muhakkak bizi arayın geleceğiz dediler. Ama gerçek söylüyorum
Öyle mi? Çok güzel.
Gerçekten mi?
vallahi.
Ay ne şekersiniz ya.
<laughs> Ama gerçekten tabii.
İzliyorlarsa selam olsun İsviçre'ye. Ay çok tatlılar, ne güzel.
Yok Türkiye'de Maraş'ta Aliye Hanım işte kızına verdim onun Eda'ya.
Ha öyle mi?
Onlar söyledi ne olur bize haber verin ben kesin geleceğim diyor.
Tabii tabii.
Tamam ama Maraş'tan geleceklerse dondurma...
Hayır İsviçre'den gelecekler şu anda Maraş'ta da izinli.
Dondurma.
Ha şu anda Maraş'talar.
Evet izinliler.
Tamam o zaman gelecekleri zaman Maraş'a uğrayıp dondurmalarını alıp öyle gelsinler.
Tamam.
Bu da oldu mu şimdi onlar geliyorlar ziyafete, sen onlardan yine bir şey istiyorsun.
Kimse eli boş gelmesin. Herkes etini alıp gelsin.
<laughs> Hatta yani.
<laughs>
Oldu mu böyle, yakıştı mı yani?
Ben de onun üzerine yetişemezseniz yani ikincisini yaparız. Yani Mayıs'ta olamazsanız ne zaman geliyor insanların çoğu? Temmuz'da geliyor. Temmuz'da bir daha yaparız dedim. O manada anlaşmayı yaptık.
Aa, mangal partisi bir de iki mi oldu şimdi?
Problem yok. İki yaparız yani Mayıs'ta herkes gelemeyebilir.
Tamam.
Doğru değil mi?
Tamam. Her ay bir parti yaparız Adem Bey.
Yapalım. Tamam yaparız.
Tamam süper.
Ne güzel bir yer, eğlenceli, böyle sürekli bir parti ortamı.
Aile gibi orası ya. Sen de gördün ya Eylem, gerçekten çok güzel bir enerjileri var insanların. Adem Bey ve ekibinin de öyle. Ya oraya gittiğimizde nasıl böyle mutlu oluyoruz. Tabii ki havanın ve doğal güzelliklerin de etkisi var tabii ki ama bence temel olan insanlık.
Tabii ki.
Her yer insanlarla güzel. Orası bomboş olsa, hiçbir Allah'ın kulu olmasa insanın canı sıkılır değil mi? Her yer insanlarla güzel. O yüzden böyle güzel insanlar olduğu için
Aynen.
Sağ ol.
de insanın hep oraya gidesi geliyor.
Teşekkür ederim.
Ben evi kiraya miraya vermeyeceğim kardeşim. Ben orada oturmaya gidiyorum. Ben orada yaşlanacağım ben orada.
Tamam. 5 ay
Ay ne kadar güzel.
Vallahi.
Yaşlanmazsın orada zaten. Hani böyle kalırsın bence dondurulmuş gibi.
Evet doğru söylüyor. Yaşlanmaz. Doğru.
Dekorasyon konusunda da oraya değinmek istiyorum. Çünkü geldiğimizde o kadar güzel döşenmişti ki evler.
Evet.
Farklı farklı dekorasyon alternatifleri sunmuşsunuz siz onlara.
Evet. Şimdi mesela son verdiğimiz insanlar oradan beğendiler. Beğendikleri modelleri mağazaya giderek siparişlerini verdiler, anlaşmalarını yaptılar. Fiyatlardan memnun olduklarını söylediler. Çünkü onda bizim bir menfaatimiz yok. Onların menfaatine biz o girişimli, %40 indirimli.
%40 indirim.
Sağ olsun bu mağaza sahibi arkadaş da gereğini yaptı. Şimdi insanlar mobilyayı beğeniyor, oraya gidiyor. Oradan da renk olayını çözüyorlar. Siparişlerini veriyorlar. Onlar gelene kadar evleri dayanıp döşenecek.
Perdesinden çarşafına kadar
Her şey, her şey. Zaten beyaz eşya bizden.
beyaz eşyalarda neler vardı?
Evet. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, Davlumbaz.
Daha ne olsun?
Unuttuğum bir şey var mı?
Termosifon da var.
O termosifon olmak zorunda zaten.
Olsun.
<laughs> Harika yani.
<laughs> Evet.
Bir tek geriye ne kalıyor? Koltuk kalıyor, yatak kalıyor.
Koltukta klimaları kendi alacaklar.
Zaten onlar çok fazla para.
Klima tesisatını hazırladık. Hiçbir taraf kırılıp dökülmeyecek. Sadece montajını yaptıracaklar.
Montajını yaptıracaklar.
Tabii yani altyapısını yaptırdık.
İnterneti çektirdiniz.
Tabii interneti hazırlanıyor şu anda.
Hı hı.
Her şey, her şey.
Uydusu, televizyonu.
Yani şunu söyleyeyim, Mayıs sonunda hiçbir şey kalmayacak. Ben şu anda bahçe düzenlemeyle ilgili de, peyzajla ilgili de çimine kadar hazırlığını yaptım.
Hı hı.
İşte şu anda havuz çalışması yapılıyor. Sığınak yapılıyor. Spor salonu yapıyor. Bunlar yapılıyor. Restoran.
Sığınak niçin yapılıyor?
Sığınak belirli bir sayıdan sonra yapma mecburiyeti var.
Hı.
Yani her şeyde, inşaatta metrekare bazında
Hı hı.
Yasal bir zorunluluk o değil mi?
şey yapmak zorundasınız. Sığınak yapmak zorundasınız.
Yasal bir zorunluluk yani. Hı hı.
Yasal, evet. Yani bir şey olduğunda oraya insanların girmesi lazım. İnsanların orada belirli bir süre yok işte harplerde falan.
Fırtına çıkar, rüzgar çıkar. Ha, harplerde.
Yani korunma amaçlı, korunma amaçlı her manada lazım, onu istiyorlar.
Aman aman Allah korusun. Hiç böyle şeyleri düşünmeyelim. Pozitif düşünelim.
Orada gerekli insanlar yaşarken belirli birkaç saat de olsa ihtiyaçlarını giderebilecek şekilde işte tuvaletlerini bilmem nelerini hazırlıyoruz.
Hı hı. Tüm ihtiyaçlarını giderecekleri yerleri onları da koydunuz oraya.
İhtiyaçlarını gidecek şekilde o olmak zorunda.
Hı hı.
Onu mecbur zaten yasal öyle olması gerekiyor.
Hı hı. Olmayan yerleri de uyarmamız lazım.
Hayır, yani şunu söylüyorum.
Bakın sizden öğreniyoruz bunları.
Belirli metrekare inşaatı kapsıyor. Ondan sonrasını istemiyorlar. Yani küçükleri istemiyorlar.
Zaten
Belirli sayıyı bulması lazım metrekare bazında.
Hı. 48 daireden...
Yani 25'te de isteyebilirler. 20'den sonra olması gerekir aslında.
Hı.
20 daireden sonra ya da 20 dubleksten sonra işte metrekare bazında ayarlıyorlar onu. Belirli sayı geçtiği takdirde istiyorlar.
Hı hı.
Adem Bey o kadar titiz ki zaten. Yani işte aman yanlış bir şey olmasın, işte hani vergilerini kontrol eder, işte belediyeyle ilgili bütün düzenlemeleri sonuna kadar takip eder. Yani o konuda çok hassas. Tabii memuriyetten gelmiş olmanın da vermiş olduğu bir şey var değil mi?
Benim memuriyetim çok az. Fazla değil. Ben ticareti çok yaptım. Memuriyet benim 5-6 sene.
Hı hı.
Çok fazla değil ama tabii bu şey insanın belki hani çekirdekten yetişme derler. Belki öyle olmasından. Biraz da yani meziyetliyiz herhalde.
Siz halden anlıyorsunuz. Yok, halden anlıyorsunuz Adem Bey.
Evet. Yani iyi niyetli her zaman davranmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten öyleyiz. Çocuklar da öyle. Onlar da öyle. Yani ben bıraktım ama çocuklar da aynı şekilde devam edecekler.
Şu anda telefonları başındalar mı onlar?
Benim sistemim. Tabii onlar telefonlara şu anda cevap veriyorlar.
O zaman hatırlatalım. 0256 856 49 39 0532 452 41 40. Adem Bey'in oğulları cevap veriyor efendim. Tam da doğru insanları arıyorsunuz. İstediğiniz gibi konuşun, ödeme koşullarınızı mutlaka konuşun. Ama şu anda öyle ekranın başında aman yok canım ben nereden ev sahibi olayım, oradan bir ev sahibi olamam ben sakın demeyin. Yeter ki arayın, değil mi?
Evet ya. Aa, benim de hiç aklımda yoktu.
Evet, evet.
Yani sağ olsun Adem Bey zaten elinden geleni yaptı. Bana yapılanın aynısı şu anda bizi arayacak olan herkes için de yapılacak. Yani o konuda ben de kefilim yani <laughs> her şekilde.
Evet. Hiç problem yok.
Yani ellerinden geleni yapıyorlar zaten.
Evet.
O zaman güzelce bir Didim'e, Akbük'e davet edelim mi? Sizin böyle son cümlelerinizi <clears throat> alayım ben.
Edelim.
Ekran başındakiler de şu anda bizleri izliyorlar.
Yani biz onları onlar için yapıyoruz. Tabii ki para kazanma adına yapıyoruz ama yani kazandığınız bir şey de çok rahat insanlara sunmanız lazım. Yani problemsiz olarak sunmanız lazım.
Hı hı.
Biz onu yapıyoruz. İnsanlar geldiği zaman bizi televizyonda izleyip birebir canlı gördüğü zaman daha farklı olduğunu görüyorlar. Hiç tereddüt diye bir şey kalmıyor. Beğenerek alıp huzurlu bir şekilde gözü arkada kalmadan bulundukları yere dönüyorlar.
Kazanıyorum, kazandırıyorum diyorsunuz.
Yani evet, yani bu gerçek. Biz
İpekciğim
Aynen öyle.
kazanıyoruz, onlar da kazanıyorlar.
sen nasıl düşünüyorsun?
Ortaklaşa çalışıyoruz.
Ya kaliteyi satın alıyorsunuz bir kere, orası kesin.
Evet.
Evet, bu işin bir maliyeti var. Ama o maliyetlerin üzerine çok küçük paralarla Adem Bey bu işi yapıyor gerçekten.
Çok cüzi, evet.
Hani istese kendi de oturabilir. Hani öyle özel, kendi oturacağı gibi özel projelere imza atıyor Aksoy İnşaat. Hani bu anlamda zaten bu işi bu kadar düzgün yapan o kadar az insan var ki. Zaten gidip görecekler. Başka projelere de baksınlar, gezsinler.
Biz söylüyoruz zaten.
Hani eninde sonunda <laughs> kürkçü dükkanına dönecekler.
Ben şunu da söyleyeyim, biz de sana komşu oluyoruz. Oradan kendimize bir yer ayırdık, yaptırıyor.
Sahi mi?
Vallahi ciddi söylüyorum.
Oh ne güzel.
Oh, Mayıs'ta şenlik var sevgili seyirciler.
Yaşasın.
Sen kaldın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Benim evim var canım, siz varsınız orada, benim de evim var.
Senin bir odan var.
Evet.
Günlüğü 50 euro canım. <laughs>
Bak, aa görüyor musun? Bana bile parayla, burası başka bir değiştirdi İpek'i. Neyse, kısacık biz işin şakasındayız efendim. Kısacık bir ara vereceğiz. O arada siz lütfen arayın ve buradan bir ev sahibi olun. Olun.
Kumuşoğlu İnşaat'ın sunduğu şehir mimarisi devam edecek.